Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün The Bus'tayız. Şöyle efsane grafikli oyunumuzdayız gene. Ultra grafik diyoruz biz buna. Şöyle aracımıza doğru gidiyoruz. Bugün tam kaç lan bu? otuz sekiz duraklı bir yolumuz var. Şöyle arabanın arkasından bizim İzmir'in eski ESHOT şoförleri böyle binerdi. Arabanın içine böyle baka baka. Bizim çocukluğumuzda böyleydi. Bu dayın da ayağına yumurta topuk sivri burun ayakkabı mı giymiş ben bilmiyorum. Çatır çatır ses yapıyor. Hemen cicik şöyle arkadaşlar baştan söyleyeyim. Küfür edebilirim. Her şey olabilir videonun içinde. Ona göre zaten çocuklara uygun değil diye de işaretledik.
Hallo.
Hello canım, hoş geldin.
Hi.
Hi. Hani ondan sonra abi bu niye böyle oldu? Bu niye böyle? Ne abi sövdün demeyin. Külahları değişmeyelim. Baştan uyarıyorum. Burada bir şey var mı? Yok. Ve yolculuğumuz başlasın arkadaşlar. Allah utandırmasın. Şöyle biraz sesi açsak. Oğlum git. Ses ne lan, pencereyi açsak. Abi dışarıda ne çalışıyor yani, çift kafa şey mi çalıştırıyorsunuz? Ne var lan orada? Bu arada arkadaşlar aracımız Scania. on bir metrelik. üç boyutlu olanı.
Marienfreistraße, Potsdamer Platz.
İnecek var mı lan? E niye ses gelmedi arkada? İnecek var sesi. Ulan şeyi açmamışız. Durun. Işıl ışıl her yer. Her yer sanki pavyon. Buyurun açtım.
S- und U-Bahnhof Potsdamer Platz.
Ben de diyorum bir şey eksik. Gelin bakalım gençler. Şöyle biz de kapak fotoğrafımızı alalım.
Moin.
Vay canım, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Siz niye tır çeviriyormuş gibi abla böyle dönüp geliyorsunuz?
Moin.
Vay canım, vay. Anam kapıyı tutturamadım lan. Vay amına koyayım. Oğlum akşam içmedim de ben. Akşamdan da kanıma değilim. Kapıyı nasıl tutturamam lan? Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Leipziger Straße, Wilhelmstraße.
Oğlum buraya körüklüyle mi gelsek daha iyiydi ya? Bu ne lan? Merhaba abla. Baksanıza abi şu oyunun grafiklerine, güzelliğine ya. Aha. Gene yanlış. Ulan get. Aa, aynı götüm gibi oldu amına. Abla dur, döneceğim ben, dur. Ulan dışarıdan sağa sola bakarken ortalığı birbirine soktuk değil mi? Neyse.
U-Bahnhof Mohrenstraße.
E, binecek yok, inecek de yok. En sevdiğim şey. Bak böyle olun, canımı yiyin. Beni yormayın abi. Yaşlandım ben artık. Lan gene gidiyorduk bak bir yerlere.
Ben şuraya gelmişken şunu bir düzelteyim mi? Heh. Az önce kaza yapınca çok heyecanlandım arkadaşlar. Ondan oldu. Şöyle ben size arabanın dışından göstermeye devam edeyim derken şansınıza küsün. Ananın, ananın arabayı zapt edemiyorum. Durun. Pek böyle şeyler yapmazdım ama bu Berlin sokakları niye boş lan bugün?
Unter dem Linden Friedrichstraße.
Lan körüklüyle gelsem var ya şerefsizim. Körüklüyle gelsem yemin ediyorum var ya şey yaparsınız ha. Her yerden araba fışkırtırsınız. Merhaba dayı, nasıl? Güzel mi kullanması? Zevkli mi? Anam yeşil yandı. Kimse gelmiyorken çaktırmadan devam edelim. Buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Lan biri mi geldi? Bunlar biraz salak da arkadaşlar yani. Bu yansımayı kapatmak lazım ya. Bu iğrenç bir durum var burada.
Staatsoper.
Bir dahaki videoda onu ayarlayayım ben. Bu bu kadar yansımıyordu. Amına koydular gene oyunun. Optimizasyonu çözüyorlar, ulan başka bir şey çıkıyor ya. Dur bakayım lan, hemen bulabileceğim mi acaba? Bu mu bu mu? Dur bakayım. Bu yedi yüz yirmide. Ee ne oldu? La abla bin şuraya.
E ne işime yaradı bu? Bu hiçbir işime yaramadı ki oğlum. Bir daha bakalım. yedi yüz yirmi getirelim bu sefer ne olacak? Böyle dursun.
U-Bahnhof Museumsinsel.
Sanki bir tık sorunu çözdük gibime geliyor. Neyse biz devam edelim abi. Lan. Yok ben şunu anlamadım yani. Tamam hani yan camdan parlar şey olur da. Ön camın parlaması bu kadar normal değil ya. T M L Studio'nun trafiği yeni uyandı arkadaşlar eşi. Baksana ayna bu amına kodum aynası bu ön camda nasıl parlar? Şimdi salak salak öterler burada. Arabanın içi soğudu bilmem ne diye. Hey maşallah be, oyuna bak ya anam. Karşıdaki malların üstüne Flixbus yazıyordu, gördünüz mü?
Haydi abi. Haydi abi. Evet arkadaşlar. Bir nebze olsa olsa da çözdük yani sorunu.
Judenstraße,
Ön camdaki yansıma olayını. Şöyle yapsak. Gene alıyor onu. Farı kapatınca bir değişiklik yapayım dedim. Gene olmadı. Ama optimizasyon optimizasyon toparlanıp şey yapınca hoşuma gitti abi. O yüzden ellemiyorum. Pek de karışmıyorum. Böyle böyle ufak ayarlarla kendi işimizi kendimiz göreceğiz. Her şeyi T M L'den beklemeyelim. Biraz da kendi işimizi kendimiz görelim yani. Bak gene aynı boku yedi bak. Ulan kırmızı yandı, ben daha buradayım. Lan dur. Ne oldu lan öyle? Bir dakika abi. Yok ya bugün ben de bir... Buradan E'ye geçidiğinden. Bir dakika abi, izin verin kardeşinize. Yok ya bugün bende bir terslik var. Ben de uyanamadım mı ya? Mal ablacığım sen binmeyecek mi? Niye orada duruyorsun? Gerizekalı mısın? Bak zaten bugün bir terslik var. Ben bu oyunu hiç çarpmadan şey yapmadan oynuyordum. Bugün nedense otobüsü zapt edemiyorum. Gel bakayım dayım gel. Hay, hoş geldin.
Hi.
Hay ablacığım hay. Hepinize hay.
S- und U-Bahnhof Alexanderplatz, Groner Straße.
Allah bacağım kaşındı. MediaMarkt mı yazıyor lan orada? Ha. Şimdi bu ön camdaki parlama nasıl oluyor abi? Hangi akıl fikir mantıklanıyor? Bu ayna buradan, boynuz ayna nasıl gözüküyor burada? Ben buna bir anlam veremedim yani.
Moin.
Moin ablacığım hoş geldin. Abi yoldaki çatlaklara falan baksana ya.
S- und U-Bahnhof Jannowitzbrücke.
Ananı. Çaktırmayın lan. Yanlış girdim yine. Durun durun. Halledeceğiz. Ulan bugün ne bu lan rezillik? Ana ben hiç bu oyunu böyle oynamıyordum. The Bus görse oyun elimden alır. Hava sesi geliyor lan. Lastik patladı. Yo durdu. Ulan lastik patladı zannettim.
Holzmarktstraße.
Ulan arada kaldım gene. Tamam mı? Bu kadar mı? İndiniz mi?
Hallo, ich benötige ein Ticket.
Ha? Bir gezmeye çıktım. Ticket dedi. Ne istiyorsun dayı? Berlin A B C. yirmi dört saatlik. Telefonla mı ödeyeceksin? Öde bakayım canım. Aa bir dakika yanlış oldu. Oğlum buna ne olmuş? Cash dersem nakit oluyor. Bu telefonla oynayacağım diyor. Ha tamam. Ulan ben oyunu unuttum. Bilet kesme kesme. Hızlı sefer yapacağım derken oyunu unutmuşum amına koyayım ya. Vay ananı sikeyim. Neyse devam et.
Dayı yolun içine kepçenin götünü çıkarmışsın. Vurduracaksın Scania'yı bize. Benim solumda ne var lan öyle? Bir şey var orada da ne olduğunu anlayamadım. Bu yansımalardan kurtulmam lazım abi benim. Bu yansımalarla ilgili bir problemim var bak. Yani bu ayarlarda bir durum ama dur bakalım bunu çözeceğiz. Yok ya bugün tamam kabul ediyorum ya, ben de bugün bir terslik var arkadaşlar. Yani bu the bus videolarımı daha önce izleyenler hiç bu şekilde oynamadığımı bilir. Ben bugün tersimden kalktım galiba. Binin lan. Bir de sizle uğraşmıyorum. Bin. Şuradan geçmiyor direkt otobüsün arasına. Sizin ben beyninize kafanıza sokayım.
Hallo. Hi.
Salak. Oradan dönüp geliyor.
S-Bahnhof Ostbahnhof.
Gel gel sarışınım gel. Gel sana aşığım gel. Aha sarışın geldi. Vay amına koyayım. <laughs> Adam sarışın çıktı lan. Çarptı. Çarşambanın, perşembenin gelişi çarşambadan belliydi amına koyayım. O sesi ben o taraftan duydum, çarptı dedim.
Platz.
Neyse bugün de böyle bir yolculuk olsun ya. Ne yapalım şimdi? Lan burası değil durak, ötekiydi. Buna martı diyorlar, bin bin diyorlar.
Hi.
Ne bağırıyorsun lan? Manyak. Ona dayın düz duvara tırmanıyor.
Moin. Kann ich bitte ein Ticket haben?
Dur lan şimdi buna bineceğiz.
Wie viel würde das kosten?
Ya yemin ediyorum. Siz beni mi takip ediyorsunuz ya? Al sana tek bilet. Ver lan parayı.
Ne istiyorsun? Berlin A B C. Tek bilet. Cash. Al biletini. Kaybol. Ha bir de para üstü bekliyor. Al. Lan bir dolaşıp gelelim dedik. Karı geldi bilet dedi. Burada ne var lan? Aa, onun arkasında ne var ki?
East Side Gallery.
Gelen yok, inen var. İnmeyin. Düz geçeyim yani, ne olmuş? Bakayım şuradan aynadan. O bayağı da kalabalık inen var lan burada. Burada ne var ki? Eğlence merkezi. He. Benim gördüğüm site gördünüz mü? Mercedes-Benz Arena gelmiş lan. Selamünaleyküm. Bunlar pek isim hakkı almadığı şey kullanmazlar arkadaşlar ama. T M L Studio. Allah Allah. İlginç, neyse. Şimdi oraya gezmeye gidersem video uzayacak. Trafiğin de amına koymuşuz burada. Oha. Dayı Allah aşkına sen yumurta topuk sivri burun ayakkabı mı giyiyorsun ya? Trafiği hemen karıştırdım bak, benim güzergahın <clears throat> altında kırmızı yanıyor. Trafik yoğun. Benim yüzümden oldu. Ona yapacak bir şey yok. Mercedes-Benz Arena'yı merak ettim de. Ta oraya gidip oraya dolaşıp gelirsem video ebemizin nikahına döner yani. O kadar onunla uğraşamayız.
Hi.
Hay canım.
Hi.
Buyurun efendim, buyurun. Hay. Hepinize hay.
S- und U-Bahnhof Warschauer Straße.
Ne diyor lan bu gene? Evet arkadaşlar, burası son durak. Şimdi ileriye içeri gideceğiz. Orada bir otobüs kontrolü yapalım bakalım. İçeriye ne yiyip ne içip attılarsa. Şuradan bir bakalım. Yok ya, bu bir sıkıntı yapacak da. Ne yapacağını ben çözemedim. Evet. Dakika bir gol bir. Sigara paketi atmışlar. Su şişesi atmışlar. Bu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.